Kurulu gücümüz A C'de bir onda altı megawatt, toplamda iki nokta dört megawattlık bir kurulu gücümüz var burada. Geçen sene Eylül'den itibaren de enerji üretmeye başladık. Şu anda enerjimizin yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşini kışı olmasına rağmen çatımızda kurulu olan güneş enerjisi santralinden sağlıyoruz. İsmim Renan Gökyay, neredeyse altmış yaşındayım. doksan yedi yaşında Nurus grubunun yönetim kurulu üyesiyim. Kardeşimle beraber şirketi, şirketleri yönetiyoruz daha doğrusu. Nurus bilinen kadarıyla mobilya ama son yaklaşık on beş senede bir teknoloji şirketine dönüştü. Türkiye'de ve dünyada bizim sektörümüzde dikey entegrasyonu en çok uygulayan üretici şirket, bir sanayi şirketi. Türkiye'deki bütün endüstri ödüllerinin, endüstri ürünleri tasarımı ödüllerinin ilklerine sahip, tasarım odaklı, teknoloji odaklı ve yenilikçilik odaklı bir şirket. Nurus dikey entegre ve her şeyi kendi üreten bir şirket olduğu için kurulu gücü çok yüksek. üç buçuk megawattın üzerinde bir kurulu gücü var. Ve toplamda da anlık olarak talep ettiğimiz enerji bir nokta altı megawatt civarında. bir nokta altı megawattlık bir talebi sürekli burada görüyoruz. Bu durumda ileriki senelere sari karbon emisyonlarımızı düşürmek için mutlaka ve mutlaka güneş enerjisi yatırımı yapmayı planlıyorduk. Diğer yatırımlarımızın yanında buna da finansman ayırmak, bunu da yönetmek oldukça zordu. Ama iki bin yirmi iki senesinde bunu başardık. Kurulu gücümüz A C'de bir onda altı megawatt, toplamda iki nokta dört megawattlık bir kurulu gücümüz var burada. Geçen sene Eylül'den itibaren de enerji üretmeye başladık. Şu anda enerjimizin yaklaşık yüzde yirmi yirmi beşini kışı olmasına rağmen çatımızda kurulu olan güneş enerjisi santralinden sağlıyoruz. Biz doksan yedi yaşında bir şirketiz. doksan yedi yaşına gelmek için bir sanayi şirketinin bazı kadim kuralları vardır. Suyu baştan temiz akıtırsanız sonuna kadar temiz gidersiniz. Yoksa suyu arada kalite süreçleriyle ya da başka şekilde temizlemeye çalışmak hiçbir zaman size baştan suyu temiz akıtmanın sağlayacağı rahatı, sağlayacağı güveni, sağlayacağı koşulları temin edemez. Ankara Organize Sanayi'de e, tabii ki sanayiciler birbirlerinin e, lafını da dinliyorlar. E, ben e, yatırımlarına çok güvendiğim, sanayiciliğine çok güvendiğim, e, kurumsal e, Yönetim tarzına çok güvendiğim bir arkadaşımın tanıştırmasıyla bu şirketlerle tanıştım. Ama bütün işi çok iyi bir şekilde yürüttük. İyi bir ön tasarım aşamasından geçtik. Çok iyi bir danışmanımız vardı. Danışmanlarımız da çok açık, şeffaf bir ihale yaptılar aslında. Bir ihale süreci yürüttüler. Bu ihale sürecinin aslında en ucuz verenle bir alakası hiçbir şekilde olmadı. Biz özel şirkette en iyi yapanla anlaşmak zorundayız. Toplam edinme maliyeti en önemli faktör bizim için. Yani bu işi yapmaya karar verdiğimiz andan elde ettiğimiz ve sistemin çalışma hayatı boyunca bize olan maliyeti çok önemli. Bu bir şey meselesi. Yani biz e, neredeyse e, tükettiğimizin yüzde sekseni seksen beşi kadar enerji üretebilecek bir sisteme sahibiz şu anda. Bu bizim şu an bulunduğumuz kırk beş bin metrekarelik tesisin çatısı için optimum bir çözümdü. Çatının tamamını kullanamıyoruz çünkü bir sanayi tesisiyiz, bacalarımız var, kullandığımız, başka meşgul ettiğimiz konular da var çatıyı. Dolayısıyla e, biz yüzde sekseni elde edebiliyoruz ama bu bize başka bir e, başka bir hedef daha veriyor. E, çatıdaki üretebildiğin enerji kadar tüket gibi bir hedefimiz var şu anda. Çok şanslıyız. Bunu çok yürekten söylüyorum. E, Göze ile e, anlaştık. E, eskilerin bir tabiri vardır. E, biz elimizi sıcak sudan soğuk suya sokmadık. Yani e, neredeyse hiçbir şeyle uğraşmadık ve bir gün geldiler ve hazırız dediler. Taahhüt ettikleri zamandı. E, her türlü taahhütlerini yerine getirdiler. Bütün panellerimiz üretim aşamasından itibaren ölçüldü, değerlendirildi. Her şey başından itibaren çok düzenle gitti. Şu an yaptığımız işten çok mutluyuz. Göze ile çalışmaktan çok mutluyuz. Tabii Göze ile muhtemelen birkaç ay içerisinde tekrar çalışacağız. Çünkü Ankara'da bir fabrika daha devreye alıyoruz. O fabrikamızda yüksek teknoloji üretim yapan bir fabrika. Çok eksenli makinalar, hava taşıtlarının parçaları, kara taşıtlarının parçalarını üretecek bir fabrikadan bahsediyoruz. Sıvı plastiklerle ve reçinelerle uğraşacak bir fabrika. Bu fabrikanın da çatısı yine Göze tarafından işgal edilecek. Bundan dolayı da mutluyuz. Herkese tavsiye ederiz bunu.